Türkiye'deki tarihi eserleri yasa dışı yollardan yurt dışına çıkarıp Avrupa ve Amerika'nın önemli müzayede evlerinde satılmasını sağlayan örgüte Anadolu isimli operasyon düzenlendi. Çete elebaşının görevinden ihraç edilen eski edebiyat öğretmeni Abdülsamet Kavran olduğu tespit edildi. Müzayede evlerinden örgütün banka hesaplarına ise yirmi altı milyon lira gönderildiği de belirlendi.
Tarihi eser kaçakçılığı yapan çetenin lideri edebiyat öğretmeni çıktı. Emniyet Genel Müdürlüğü sekiz ay önce tarihi eser kaçakçılığından yakalanan bir kişiyi takibe aldı. Türkiye'deki ilişki ağını, para trafiğini inceledi, analiz etti. Yapılan araştırmalar sonucunda şebeke liderinin eski edebiyat öğretmeni Abdülsamet Kavran olduğu anlaşıldı. Kavran'ın meslekten ihraç nedeni de daha önce iki kez tarihi eser kaçakçılığından gözaltına alınmasıydı. Öte yandan Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki dokuz müzayede evinden örgütün banka hesaplarına yirmi altı milyon lira gönderildiği de tespit edildi.
Dedektör mü?
Anadolu adı verilen operasyonla otuz ilde aralarında beş koleksiyoner ve çete liderinin de yer aldığı doksan iki şüpheliden yetmiş sekizi gözaltına alınmış, on üç bin üç yüz doksan sekiz adet kaçırılan eser de ele geçirilmişti.